Durun abi arkadaşlar, durun bir saniye. Kamera ayarı yapayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, bugün sizlerle beraber Tun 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 Sahur ve şeylerde 5 yani dil kaçtı da bugün arka odalarda yani Backrooms'ta Tun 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 Sahur'la beraber burada geçiriyoruz arkadaşlar. Daha da fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Dur, şu an birileri geldi mi? Dur, hatta size bunu açıklamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben hasta oldum şu anda. Hasta olduğum için sizler için video çekmekle uğraşıyorum boş işlerde. Durun bir saniye. Evet. Daha da fazla vakit kaybetmeyelim. Hasta olduğum için hadi başlayalım. Birileri var. Oğlum, FNAF'taki şey mi o? Vantilatör sesi. Dur, burayı bir araştıralım. Allah. Zehirlenmiş. Abi kaç. Biri var. Lan. Öksürüyorum. Lan ölüyorum. Lan. Abu kim lan bu? Emre bir şey yapacağım. Bu oyunu hatırlayamadım. Süret bir Spring Lock şeyi. Abi kaç. Hıslan. Hadi koş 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 koş. Bu arada lan geliyor. Arkadaşlar bu arada Fredbear Family Diner vardı ya. Burada Spring Lock vardı ya, yani yerli kilit. Bu oyuna oynayacağım. Bu arada bu video bitsin. Oynayacağım. Oğlum tun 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 sahuru nerede de ya? Lan ölüyorum. Lan tun. Oğlum tun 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 sahuru nerede de?
Bu arada kanalımı yazıyorum. Kanalımın adı Air Bonte Bunny. Yani havacı Bonte Bunny Türkçesi. Oğlum ölüyorum. Dur bir saniye, bir şey yazıyor. Help me. Dur, burada numara yazıyor. 4753. Unutmamalıyım. Aa, kod var. Tezgah lan bu. Lan tezgah lan bu. Bu arada şarjım aç mı? Yok, şarjım 43. Ama neyse, daha Fredbear Family Diner'ın şeyini oynayacağız derken çıkış mı lan bu? Ah, enerji de gitti. Aman neyse. Bu video biraz... Lan yanımdan geliyor. Lan tezgah lan bu. Kaç lütfen lütfen. Ah. Öldük. Oğlum tun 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 sağ da yoktu, size bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.